Arkadaşlar herkese selam. Bugün e, market turu alışveriş yapacağız. E, Mountainside Market'e giriyoruz. Hadi gelin. Şuradan arabamızı alalım. Burada böyle bir e, fırın var. Direkt otomatik olarak. Evet. Aa, aslında susamlı bir hamburger ekmeği bakıyorum. Çünkü bugün hamburger yapacağım. Evet. Bunun çok fazla. Aa, bu benim işimi görür. bir yirmi beş dolar. Evet. Mesela şu büyük altılı muffin sekiz dolar. Bu arada arkadaşlar bu dolar Kanada doları olarak hesaplayın. Ee, ilk söylediğimde mesela herkes işte Amerika dolarıyla işte yirmi üç mü oldu artık yirmi iki mi? Onunla çarpıyor. O ne kadar fazla falan diyor. Ama tabii ki yani Kanada doları olduğu için, e, Amerika dolarına kıyasla bir, bir tık daha fazla oluyor tabii ki. Yani mesela şu diyelim bisküvi orada işte Amerika'da beş dolarsa dört buçuk dolarsa burada altı buçuk dolar şeklinde. Çünkü Kanada doları birimi. Evet. Mesela muz arkadaşlar kilosu bir nokta kırk dokuz cent. Burası bu arada, e, hani o büyük marketlerden biri değil. Bizim evin yakınında olan market. Hani dediğim gibi diğer marketlere oranla bir tık daha bir iki dolar pahalı olan market. O şekilde de kıyaslayabiliriz. Şu iceberg salata çeşidini seviyorum ben. üç seksen dokuz dolar. Hmm. Bundan alabiliriz.
Not fresh.
Is there a problem with them?
Huh?
Is there a problem with them?
Ah, just like not seems like fresh. That's why I'm looking for that. Sorry.
Oh no, it's fine. I can take. Uh, we can go to the very back if you want. See if there's anything
Uh, if it's good, yeah.
too bad.
Yeah, same. Okay, yeah, I don't want that. Thank you so much.
All right. You're welcome.
Bakalım. Mantarlar. Yani bu şekilde satıyorlar <laughs> salatalıkları. Ben sevmiyorum. Direkt ben şu şekilde kullanıyorum aslında. Mini kokomis. Bundan alalım. üç on dokuz dolar. Um, buradaki şu olayı seviyorum. Bir sürü sos çeşitleri var. Yani salata sosları. Ranch. Thousand Island Meals. Franchise. Balsamic. Blood tested. İki tanesi yedi dolar. Hello.
Hello, how are you?
Good, how are you? Evet. Kıymalar. Arkadaşlar mesela Kaç gram? Yarım kilo kıyma. Şu an altı elli üç ve iki dolar, e, saving diyor. Yani dört elli üç dolara falan denk gelecek. Mesela bu da bir kilo. on dört dolar, iki dolar save diyor. Yani on iki dolar falan bir kilo kıyma burada. Ki burası dediğim gibi bir tık pahalı bile yani hani diğer yerlere göre. Şunlara bakalım mesela. İşte kuşbaşı ne kadar? üç yüz yetmiş dört yüz gram yedi elli yedi dolar. Bu şekilde. Dediğim gibi burası bir tık pahalı bile yani. bir iki dolar. Yani neredeyse bir kilo işte kıyma sekiz dokuz dolar civarı bir şey sanırım. Yurt dışında şu olayı çok seviyorum ya. Her ürünün işte böyle dilimlenmiş hali var. Mesela bu küp doğranmış. Yer, e, şey pineapple, ananas. <laughs> İşte bu şekilde dilimlenmiş olarak var. Küp doğranmış var. Şu şekilde minik parçalara doğranmış hali var. Şu şekilde işte crush denilen püresi. Ananas püresi olarak var. Yani her ürünün, e, farklı versiyonlarını bulabiliyorsunuz. Bu durum hoşuma gidiyor. Yani kolaylaştırıyor yani, hani bir yemeği bir saatte yapacaksanız yarım saate indiriyor açıkçası. Haşlanmış olanı var, kızartılmış olanı var vesaire vesaire. Bu olay hoşuma gidiyor açıkçası. Yani burada Redium'da ya da en azından, e, Invermere'de şehir merkezinde bir Türk marketi olsaydı o kadar mutlu olurdum ki. Ta Calgary'de var. O da üç saat uzaklıkta. Gerçekten salça en çok beni, e, olmaması üzen bir ürün. Çünkü salçasız yemek, yani domatesle olmuyor. O <laughs> kıvamı, o koyuluğu yakalayamıyorsun yani. Beni en çok yoran şey gerçekten salçasızlık. <laughs> Ay, Cif nerede Cif? Evet, benim en sevdiğim peanut butter Cif. Ne kadarmış? altı dolar. Güzel. Şu şekilde daha büyük boyutları da var. Ama bu şey farklı markanın tabii. Kraft. Şu da güzel diyorlar. Gold Door Smooth Cream. Nice. Beğendim bunu da. Ama şu an ben evde var. Evet. Nutella. Büyük boyu on iki dolar. Pahalı bu.
Walmart'ta falan sekiz dolara falan buluyorsun çünkü. Ama tekrar yine diyorum arkadaşlar, yani bu Kanada doları. Lütfen Amerika doları değil. Kanada doları olarak altı dolar mesela, yedi dolar. Farklı. Sütlere bakalım. Şu şekilde dört litre süt arkadaşlar. Ee, altı buçuk dolar, altı kırk dokuz. dört litre süt. Gayet iyi. Starbucks'ın enerji drinkleri. Aa, vanilyalı, vanilyalı badem sütü. İndirimde beş dolar. Ama ben de şu an olduğu için bundan almayacağım. Şu an zaten şey, büyük bir alışveriş yapmak için gelmedim. Size fiyatları göstereyim istedim. Birkaç parça eksiğim var. Onları alacağım sadece. Evet. Tropicana. Hmm. Bu beş dolara düşmüş. Bunu seviyorum aslında ben. Şu an taşımak istemiyorum ama. Gerçekten taşımak istemiyorum. Evet, benim en çok kullandığım ürünlerden <laughs> Activia meyveli yoğurtları. dört dolar. Bayağı gidiyor ya, altı yüz elli gram. Neredeyse bir kiloya yakın. Yumurtalara bakalım. Mesela on sekizli büyük yumurta sekiz buçuk dolar. dört yüz gram cheddar peyniri on üç dolar. Şu an indirimde değil bunlar ama. Evet. Aa, dip sosları, salsa altı dolar. Aa, yok, iki tanesi yedi dolara düşmüş. Bu da biberli bir mayonez şeklinde bir sos. Ya burada benim tek dikkat ettiğim şeyler cipslerin bir tık pahalı oluşu açıkçası. Mesela, ha, gerçi indirime girmiş. <laughs> Ya mesela bilmiyorum tabii, ben şu an eski gittiğim zamanla kıyaslıyorum ama Pringles'lar şu an işte üç on dokuz. Aslında iyi ya, ucuzmuş. <laughs> Ucuzmuş.
Hı hı. Kuru yemişler var. Hı hı. Raisins. Hı hı. M and M's büyük boy sekiz dolar. Yani mesela işte Lay's'ler hani beş dolar. Hani bir paket Lay's cipse beş dolar fazla bence yani, bilmiyorum. <laughs> Şampuan almam gerekiyor. Ee, Dove'un şampuanı on dolar. Şöyle Pantene'ler var sekiz buçuk. Hmm, şu volüm. Aa, bunu alabilirim aslında. Bakalım. Yani şu stick Dove'lar en son yüz elli mi? Öyle bir şeydi sanırım. Türkiye'de. Şaka gibi ya birim fiyatı. Evet, şöyle içecek bölümünü gösterelim. Genelde şu şekilde işte Sprite, Coke vesaire on ikili paket şeklinde satılıyor. Çok ay avantajlı, yedi dolar on iki paketken ım, yedi dolar hepsi. Güzel. Aa, bir de yani soda. Allah'ım, <laughs> Beypazarı sodası, Kızılay <laughs> sodası yok yani. Onların genelde şu şekilde, nasıl desem, yani mineralli su olarak geçiyor. İşte soda, mesela zencefilli soda, su. Ne alaka ya? Gerçekten sodasızlık da kötü. Yani şu şekilde bir club soda var. O da işte sodyumlu, mineralli bir su yani. Soda gibi değil. Bizimkiler gibi keskin değil. Evet. Diğer bir eksikliğini yaşadığım ürün de bu. Birincisi salça, ikincisi soda. <laughs> Can unbox. Non-alcoholic beer mı? Neden yani? Ne, ne gerek var? <laughs> Şöyle de dondurulmuş ürünler. Bunlar da gerçekten güzel. Mesela mozzarella cheese stick on dolar. İşte tavuk göğüsleri, e, hazır yemekler. Mikrodalgaya atıp hemen yemesi kolay oluyor. Tempura, tempura shrimp, karides var. Balıklar. Bunlar da güzel. Şöyle pizzalar. on dolar büyük boy pizzalar. Dondurulmuş sebzeler. Karnabahar, brokoli, havuç karışımı, sadece brokoli. Bunlar da ortalama beş yirmi dokuz dolar şeklinde. Evet, en sevdiğim bölüm. Bir buçuk kilo dondurma. Beş buçuk. Beş buçuk dolar arkadaşlar. Bir tane alalım bakalım. Şunu denemiştim, çok güzeldi. Bal badem karamel şeklinde. Aa, şimdi bir de bunu deneyelim bakalım.
Do you have the number with us?
Five six eight eight.
That's twenty-three dollars.
Thank you so much. Uh, can I get that? Yeah. Thank you. You too. Sağ olun ya, doksan sekiz cent cashback aldım. Bu şekilde yirmi üç dolar tuttu aldıklarımız. Evet, alışverişimizi tamamladık. Gidiyoruz. Market videomuz bu kadardı. Görüşürüz arkadaşlar.